Değeri benim kartımdan daha yüksekse sen kazanırsın.
O ses ne lan?
Kartlarını al.
Dola- bak dolaptan ya da camdan bir ses geldi. Veya bazanın altından. Sikerim he.
Gönlü bol olan kazanır.
Sikeyim gönlünü oğlum. Ses geliyor lan dolaptan.
Çok güzel.
O ses neydi?
Aha.
Dolaptan geliyor.
Yarım saattir duyuyorum ben amına koyayım.
Ses mi?
Bir ses atıyorsun.
Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun?
Evet.
O zaman et. Bak bakalım ne varmış.
Ne oluyor lan? Ab o. El var orada. Sikerim bak. Yapacağınız oyunu. Ananı sikeyim. O ne? Ne oluyor amına koyayım? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Aç burayı. Burada bir bok var. Bana bak. Yapma. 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 Altıma sıçıyorum zaten, yapma. Yapma. Amına koduğum, yapma yapma. Korkuyor musun? Altıma sıçıyor. Mita. Hayır. Lan. Lan. Amına koduğum kızı. Lan. Aa, bıçakla yarısını kesmiş orospu çocuğu. Ne yapıyorsun amına kodum değişiği.
Anahtarı ver bana.
Ya bak, bana emir verme. Sen emir verirsen ben dinlerim seni amına koyayım, hadi. Aa. Lan. Ne oluyor lan?
Eyvah! Saklan!
Ne?
Nasıl bırakacağız bunu?
Çabuk geliyor. Yüzüğü takip et. O seni güvenli bir yere götürecek.
Ananı sikeyim. Vay geldi. Vay orospu çocuğu.
Reddediyorsun.
Mitamı rahat bırak lan.
Meydan okumaları severim. Burada bir yerde olduğunu biliyorum.
Yarrak bulursun beni.
Bize karşı niye böylesin?
Nasıl biliyorsun?
Neler olduğunu bile söylemiyorsun.
Bıçak var elinde. Koş lan koş lan koş lan. Ananı sikeyim, buraya gir. Buradan devam edeceğim herhalde. Aa, bir saniye. Her zaman sağdan gideceksin abi. Çıkışı bulmak için her zaman sağdan. Aman koyayım, aynı yere geldim. Sağdan devam. Ay aman. Sağdan devam. <laughs> Sağdan devam. P amına koyayım, ben nasıl buraya geldim geri? Kapı şurada kaldı. Aha geldim lan. Sor veya kapıya git. Sor kapıya git. Soracağım.
Merhaba.
Merhaba.
Sen burada yeni misin?
Evet.
Yeni mi?
Gerçek dünyadansın, değil mi?
Evet.
Evet öyleyim. Şey, sen iyi misin?
Sadece topallıyorum. Endişelenmene gerek yok. Bir yıldır buradayım ve gayet iyiyim.
Toparlıyormuş. Ağan gitmiş, bu ağan kalmış. Amına kodum malı.
Çok konuştuk. Acelem var. Sevgili Mitam beni bekliyor. Onu bulmam gerek.
Aklını sikeyim senin. Aa. Bir dakika. Abi şimdi bunu oynarım.
Hop ya. Hoppa. Elebaşı yenildi. Ya abi baba pro anlatıyorum Mitacım. Yani ben de çıkman lazım canım benim. Merhaba.
Burada saatlerdir seni bekliyorum. Ve sen gidip bir yarış oyunu oynuyorsun. Neyse, gel şuraya.
Abi seni kazandırdım amına koyayım, daha ne istiyor?
Yüzüğü göster.
Hayır. Sen gerçek Mita mısın?
Tamamdır.
Yüzün anasını sikti kesin ya. Ben buna sonradan devam edeceğim abi. Sikerler. Bekle. Ne yapıyorsun lan?
Seni biriyle tanıştırmamın tam sırası. İşte bu havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için.
Havalı Mita mı? Senden daha mı güzel? Abi. İlk görüşte aşka inanır mısınız hanımefendi?
Selam. Sen benim yeni oyuncum musun?
Vallahi bak.
Adın ne bakalım?
Senin oyuncunum artık amına koyayım.
Benim adım
Bekle bir dakika. Yoksa sen beni hatırlamıyor musun?
Siktir git.
Ha?
Hat beni hatırlıyor.
Sen de kimsin? Dinle hadi.
Olsun ya.
Bizi hatırlamaya çalış. Neden birbirimize benziyoruz? Of, bu hiç yardımcı olmuyor.
Sen daha güzelsin, benzemiyorsun. Siktir et bunu amına koyayım.
Beni dinle.
Dinlemeyeceğim.
İşler...
sonsuza kadar kaybolmaktan iyidir sanırsam.
<laughs> Evet bence de iyidir.
Kim ne diyebilir ki? Peki oyunculara ne oluyor?
Ne haber kız?
Bizi öldürme kartuş olup olmadığımı nereden anlayacağım?
Gel yanıma, kontrol edeyim.
Aa elimi tutacak. Aa. Elektrik bak sen de aldın.
Ah.
Aklında bir yol var mı?
Dinle hayatım. Çekirdeğe ulaşmak için diğer sürümlerden geçmen gerek.
Hayatım? Ne? Ne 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 ne? Ne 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 ne?
İşte çok havalı bir şapka. Ve bum! Şahane eldivenler.
Ya sen siktir git, Allah çarpsın ben kepili bitiririm bu oyunu amına koyayım.
Ama hepsi bu değil. Müthiş.
Şu şapkayı sürekli takmak terletmiyor mu?
Biliyor musun?
Eldivenler de aynı şekilde.
Evet.
Niye çıkarmıyorsun ki?
Ama sana ayrı bir güzellik katıyor.
Ha?
Hiç çıkarma.
Ne kadar da şakacısın. Belki de başka bir şey çıkarmalıyım.
Şaka yapmıyordum.
Ne? Hı?
Şimdi otur.
Sandalyemi çekiyor. Sandalyemi çekti. Anam şunun duruşa bak amına oturuyorum. Sahibe.
Çantamda bir yerlerdeydi. Bekle bir dakika.
Ne eksik? A, e.
Ee, şey...
Ne? Mına kodum lan. Ey, sen bana hızlı vurdun değil mi?
Ay, acıttı mı?
Hayır.
Amına kodum bekle.
O zaman devam edelim.
Siktim şimdi ecdadını. İki, bir. Mına kodum gel. Sert vuruş piçe.
Ha? Tamam. Kıçını tekmeleyeceğim.
He, amına. Siktir lan. Siktir git, ben bastım amına koyayım ya. Bir. Ben bastım. Amına kodum kızı. Bir. Ben bastım. Ben bastım. Amına kodum gel yat aşağı.
Sen de artık benim ırz düşmanımsın.
Ne? Irz düşmanı mı? Icardi.
Bay bay.
Şu kapı. Gelsene lan benimle. Bu neden gelmiyor?
Gitme zamanın. Git hadi, korkma. Ben seni asla yalnız başına bırakmam. O yüzden benimle kal.
Teşekkür ederim. Kalıyorum.
Happy.
Siktir git. Siktir git.
Ciddiyeti koruyalım.
Aa aldığımız televizyon.
Uf, amına kodum yerine geri geldim. Bak kapı olsaydı böyle olmazdı. En azından eğlenirdim. Canım sıkılmazdı amına koyayım ya. Müzik. Yine mi? Ya. Ya hayır ya. O burada. Olmasın. Televizyon kapandı. O ne lan? O ne lan? Korkmadım ki amına koyayım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Senin ben ecdadını sikeyim o örümcek gibi, tamam mı? Bu ne? Ananı piç. Amına kodum. Amına kodum çocuğu. He? O ne lan? Nita. Mita. Mita.
Gitmesene.
Siktir git. Gitme diyor ya. Beni yalnız bırak karı. Oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Bırak beni. Onun sikim o ne? Gitmiyorum tamam, amına koyayım, gidenin amına koyayım. Bunlara yaklaşmayayım.
Burada kal.
Ya siktir git ya. Onun. Aa! Siktir git. Siktir git. Nasıl çıkacağım?
Kapılar seni kurtarmıyor.
Kapılar seni kurtarmayacak. Siktir git, kurtaracak amına koyayım.
Acelem var gibi.
Evet var.
Benimle oyna.
Ya oynamayacağım. Siktir git ben ne ya? Altıma sıçtım zaten az önce. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Kolaydı abi. Bir daha oynayamıyorum.
Ee, olayı anladın mı?
Ananı sikeyim. Amına kodum.
Benim et ve kemik...
Ananı sikeyim. Sen nesin orospu çocuğu? Bu ne lan? Bu ne abi, ben maymun muyum amına koyayım? Maymunlara yapılan testten yapıyorsunuz bana ya. Böyle böyle. Şöyle. Şöyle. Hı. Hı. Bu ne amına koyayım ya? Anasını sikeyim böyle oyunu. Aç abi. Şurayı açtık. Ne oluyor lan? Onun
Ay, hay aksi. Hayda. <laughs> Pardon. Az kalsın seni yakalayıyordum.
Ne pardon, bilerek attın değil mi?
Bana yardım et.
Nasıl edeceğim? Gel edeyim. Onun
Seni durdurmaya hakkım yok oyuncu. Dolaba bak.
Ya beni sikiyorsan dolaba bak diye. O dolaba ne zaman baktıysam hep ebem sikildi. Ha sikerim. Koş. Buna koyayım ya. Abi. Abi geliyor. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Nitacığım. Abi çok tatlı uyuyor amına koyayım. Ben sana nasıl kıyacağım ya?
Mita?
Mita.
Hmm.
Kalkman lazım kız.
Mita uyansana.
Hmm.
Uyansana kız.
Hmm. Bırak da uyuyayım ya. Ya da bana kahve getir.
Kettle hemen orada.
Mesela kahve mi yapacağım? Mita uyan. Bak sen gayfe yaptım gayfe.
Mita.
Şşt.
Kahveni getirdim.
Bak. Abi çok tatlı. Ananı sikeyim, bu ne?
Kapı hakkında.
Uyuma amına. Kalk lan. Sesime gel. Ananı. Lan kız öldü amına koyayım. Öteki mitaları kapı hariç, kapı hariç öteki mitaları satıp senin yanına tekrardan geleceğim, tamam mı? Yüzüğü istiyorsun ucube. Ha? Senin belanı sikerim. Beni tik tak toe diyen. Tik tak toe. Beni tik tak toe diyen çakarım. Bu yüzüğün nesi bu kadar önemli ki? Yüzük takıntısı ucube falan. Bak bana bir daha ucube dersen senin ölüm listesine alırım. Hadi sen ucube. Sen artık ölüm listesindesin amına kodum. Eh, akıllıca bir hamle yaparım yaparsın sandım. Oyunun sonuna yaklaştı, kimi kazanacağı netleşmeye başladı. Evet. Ama oyun anlık bir kapı ben kazanırken hile yaptı bu piç. Gümleme daha da gürültülü hale aldı. Her vuruş altımızdaki zemini titretiyordu. Sonunda kapı fırlayarak açıldı. Aa, Mita. Ve her zamanki gibi deli... Ha siktir. Hayatı kendisi daha büyük bir şekilde odanın ortasında durdu. Dondum korkudan rengim solduğunu hissettim. İki boyutlu Mita korkmuş gibi bakıyordu. Görmüyor musun amına koyayım? Şeytan görmüş gibi. Deli Mita ikimiz de sert bir bakış attı ve azarlayan ses tonuyla.
Burada ne yapıyorsun? Dinmeden önce daha kaç tane mita bulmam gerek? Bunun olayı ne? Şu düz dünyadan nefret ediyorum.
Lan?
Sıkıcı. Saçma.
Ne yapıyorsun lan?
Nereye gidiyorsun? Dur!
Fırladım. Biz koştukça koridor garip bir şekilde bükülmeye başladı. Aramızda gelen adım sesleri bizi ittirmeye zorluyordu. Ne kadar koştuk bilmiyorum. Kulaklarımın paniğini gümür... Ne diyorsun ama kulaklarımdaki paniğin gümbürtüsü her sesi duymamı engelliyordu. İki boyutlu Mita... Mita'nın benimle konuş... Amına koyayım okuyamıyorum ya. İki boyutlu Mita'nın benimle kon... Ben niye stres yapıyorum ki abi, zaten ben geçiyorum ya. Pastamı hiç sevmem. Havuç rendelerim... Ne oluyor lan?
Ben çıktım.
Onun. Neredesin göt? Ananı.
Hey!
Özür dilerim.
Çıksana! Dolu olduğunu göremiyor musun?
Görmedim amına koyayım. Ha?
İçerideki neydi öyle? Görgü falan kalmamış.
Niye duşa girdin ki zaten? İşimin bitmesini beklesen olmaz mıydı?
Ne kadar sürer bilemedim. Hem daha ne kadar o hatalarla uğraşacaksın ki?
Hatalar mı? Birden fazla mı var?
Ben şu an seni böyle dinlemiyorum. Üstünü giyer misin?
Evet, ev hala ayak.
Lütfen. Haydi. Aha.
İşte geçit. Başardık Mila.
Allah'a emanet.
Korkunç bir koridor. Oraya gidecek misin gerçekten?
Evet. Evet.
Evet.
Aferin! Aynı bir kahraman gibisin.
Aman be.
Pardon, acıtmak istemedim.
Acımadı.
Sorun yok Mila.
Aman bir itmeyle acıdın mı sen?
Artık gidebilirim.
Mal mısın ya?
Bak, gitmen ondan nefret ediyorum.
Ne oluyor lan?
Nefret ediyorum.
Ne oluyor lan?
Nefret.
Mila, dinle.
Neden buradayım ki? Anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Asla da buradan çıkamayacağım.
Çıkarsın canım benim. Gel ben de gel.
Hislerini anlıyorum Mila. Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Tabii yapabilirsen.
Burada kal. Oyuncu, eğlencelisin. Yalnız olmaktan farklı. Ya başaramazsın?
Abi ağlama ya.
Başaracağım.
Başaracağım lan.
Sadece biraz sürecek.
Ama gideyim şimdi, beni sal. Tamam mı? Kaç ve saklanma. Neyden saklanacağım? Orospu çocuğu.
Mila, hayır! Sen kafayı sıyırmışsın.
Ha, piç. Amına kutu.
Ne oldu?
Hayır.
Yeni bir ifade mi görüyorum? Durma. Biraz daha göreyim. Aynı surata bakmaktan sıkıldım.
Orospu çocuğu. Kaç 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 kaç. Amına kodum Milam'ı öldürdüm. Ananı sikeyim ya. Amına koyayım ya. Ananı sikeyim senin ben ya. Ya hak. Bura ne lan? Amita yo. Bıçak.
Ne haber yorulmak bilmeyen avarem benim? Hala koşturup duruyor musun?
Avarem mi? Evet.
Yetmedi mi?
Sen Mila'yı öldürdün.
Bu deli Mita değil mi?
Yorulmadın demek. Bir oyun daha oynayalım o halde.
Sen.
Önce küçük bir testle başlayalım. Koordinasyonunu test edelim. Nasıl tepki verdiğini görelim. Ya bir problemin varsa?
O nasıl olacak?
Ya o üstünde tutmayı çok sevdiğin deriyi hak etmiyorsan?
Nasıl?
Bak bakalım hangisi hoşuna gidiyor? Sağdaki mi yoksa soldaki mi?
Sen solaksın. Bir dakika dur. Testereyi nasıl tutuyordu? Şöyle tutup sağ elle destek alıyordu. Sol elle basıyordu. Sen solaksın. O zaman sağ elle diyorum sana.
Cidden mi?
Evet.
Fark eder mi?
Evet.
Sadece seninle uğraşıyordum.
Orospu çocuğu.
Bıçakla çalarken hareket edebilirsin. Ama müzik durunca kılını kıpırdatma ya da ölürsün.
Hmm. Oğlum.
Sen bilirsin.
Squid Game mi bu amına koyayım?
Gayet.
Bu mu ama? Ben böyle sona... Kol çek. Çek.
Bitti mi?
Evet.
Şuna bak. Ne kadar da itaatkar.
Am Amına korum seni.
Mükemmel bir örnek. Sıradaki oyun. Gözlerimi kapatıyorum ve açtığımda gitmiş oluyorsun. Anladın mı? Eğer seni...
Hmm. Kapa gözünü. Kapa gözünü. Kapa gözünü. Koş.
Siktir. Onunu ne oldu lan bize? Hayır. Ya vallahi atmış orospu çocuğu. Görmedin. Gör. Ya siktir. Koş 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 koş. Ya amına. Ya siktir amına. Hile bu orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Bir şey geliyor. Ananı o ne? Dabbe mi lan o? Ay, kaç dur. Geri git. Amına kodum gitsene. Nefes alma. Bakma işte. Ay bıçak.
Otur. Bir şey düşürdüm sanırım.
Ne?
Hemen gelirim. Sonra da başka bir dünyaya gideriz.
Tamam. Ha? Ben o kapıdan kaçarım. Ananı sikeyim. Hadi görüşürüz. Ha? Kral ben sana dokunmayacağım bile, tamam mı? Ananı. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Dur, ayıcığımı istiyorum. Tamam getireceğim. Hadi oynamak istemiyorum. Ayıcığını getiririm. Kaybe Allah çarpsın getireceğim. Aha. Aha oğlum tek attım. Ananı. Orospu çocuğu. Sensin. Hey. Yok. Ben değilim. Yok kanka ben gidiyorum. Ne diyorsun? Ananı. Kanka. Kanka amına korum seni. Shift koş. Senin bela lan şeyler şeyler hareket ediyor. Amına koyayım şunlar işte ya. Gel buraya, gel buraya. Gel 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 gel. Amına korum kaç. Bastım gidiyorum vallahi bastım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tamam şimdi koş. Lan sen misin? Başlatılıyor. Şifre girin. <laughs> Şifre? Aa şifre. Bir dakika buradan buradan böyle. Unuttum amına koyayım, bir saniye dur. Bak bu. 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 Siktir. Orospu çocuğum ki o. Değilmiş pardon. Kanka orospu çocuğum ki bak bu beni zorluyor. Bu deli mi tamam mı? Sana ayaklar kaç numara? bir, iki, üç, dört, beş tane parmağı var. Topuklu. Aa telefon oynuyorum. Oğlum bir dakika, oyunun içinde oyun oynuyorum ben şu an. Aa bir dakika. Oyunun içinde oyun. Aynısını dedim pardon ya. Bu nasıl oldu amına koyayım? Bakayım. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Git. Yok.
Yakaladım seni.
Özür dilerim.
Seni parça et ve yerini doldur. Hatalıyı fırlatıp at. Karanlığın derinlerine at.
Söz.
Ve tamamen unut.
Tamam.
Onları bekleyen...
Unuttum.
Senin sorunun ne? Nasıl böyle oldun?
Ah şu oyuncular.
Kanka amına koyayım bana biraz ayak uydursan ayakta sikeceğiz bunu ya.
Siz çok...
Bir sus ya.
Senin içinde bir gram bile iyilik olduğunu sanmıyorum.
Ben sanıyorum.
Sana böyle bir... Ona baksana. Güzel mi sence?
Çirkin amına koyayım. Bundan sonra geri dönüş yok ki bunun. Çirkin. Kime benziyor?
Niye ki?
Haklısın. Haklısın canım benim, haklısın. Ama onu bana vurmayacaksın değil mi?
Aa bu sefer yiyor lan noodle'ı. Piç. Bakma bana öyle. Amına koyayım. Abi bu şey şey korku ya ne oluyor lan? Dur. Dur.
Benimle kal.
Artı on sekize geçtik amına koyayım. Abi. Abi. Anın.
Bunu mu düşürdün?
Hayır.
Al bakalım senin olsun.
Hayır.
Mita.
Lan.
Yakala. <laughs>
Abi. Ne? Moralim bozuldu amına koyayım ya. Ölmedin mi lan sen?
Dur biraz. Sarılmak istiyorum.
Gel lan hadi.
Seni görmek güzeldi.
Evet.
Benimle kalabilirdin. Hepsi benim suçum.
Yok kanka.
O dolap ve sesler.
Sen benimle gel. Hı?
Onu daha erkenden öldürebilirdim.
Bir saniye. Sen yoksa bunları nasıl hatırlıyorsun?
Oro...
<laughs> Bu kadar kolay mı olur sandın? Gerçekten aptalın tekisin.
Orospu çocuğu.
Tıpkı öbür oyuncular gibi. Çok iyi ilerledin. Bak, gerçek. Sana ihtiyaç yok artık. Üzgünüm.
İnanamıyorum. Yapamadık mı? Ama hayır. Seni sıfırladım.
Evet sıfırladım.
Eminim.
Hala anlamadın mı? <laughs> Şahane bir oyuncuyum. Şu an suratını görmen lazım.
Abi en başından beri.
Bu çok eğlenceli.
Bir dakika.
Niye böylesin?
Mita dediğim.
Senin sorunun ne?
Evet doğru. Benim sorunum ne? Ve derilerinde saklanıyorum. Beni sıfırlamanın hiçbir yolu yok.
İnanılmaz. Sen, sorun onlarda değil. Asıl var olmaması gereken sensin.
Şimdi sen de başladın. Sen deyince acıtıyor. Ama neyse. Artık gitme zamanın. Seninle sonra görüşeceğiz. Herkes hazır. Seni konsoldan çıkarmanın vakti geldi. Sonra görüşürüz. Benim favori kartuşum olacaksın. İlginç isimli oyuncu.